Merhaba arkadaşlar, Tezeneli İcra Bölümü repertuar kısmında yeni bir türkü ile sizlerle beraberim. Bugün başına bağlamış dastar, yani Silifke yöremize ait Silifke Zeybeğini hep beraber e, geçmeye çalışacağız. Şimdi öncelikle parçamız dokuz sekizlik bir parça. Yani bir iki, bir iki, bir iki, bir iki, üç şeklinde bir okuması var. Yani e, üçgen sonda oluyor arkadaşlar. E, Si bemol iki diye göstermiş, hemen başlangıçta görüyorsunuz. Ama ondan sonra hemen birinci ölçüye bakarsak mi bemol ve si natürel diye başlamış. En sonda da ölçünün birinci ölçünün sonunda da görüyorsunuz fa diyez var. Yani fa diyez e, burada çok arıza notalar var ve geçişler var. Genelde mi bemol, e, si natürel ve fa diyezi kullanacağız. E, parçanın devamında fa diyez üç de var. Şimdi birinci ölçüye bakarsak en başta dördüncü pozisyonla başlıyoruz. Dördüncü pozisyon neresiydi? Yine fa diyezin olduğu birinci parmağımız fa diyezde. Yani sol beşinci pozisyon fa diyez burada. Burası üçüncü pozisyon. Bu pozisyonu alıyoruz. Ondan sonra e, la ile başlamış, üstten vurmuş. Üstten la nereden alabiliriz? Bu pozisyonda üst elden alabiliriz. Şu şekilde. Şimdi önce bir e, bonasını yapalım. Ondan sonra parçayı yavaş yavaş buradan şekillendirelim. Önce tartım şu şekilde. bir iki, bir iki, bir iki, bir iki, üç. Buna göre parçanın ilk ölçüsünü okursak La, mi, re, do, si, do, re, re, do, si, do, re, mi, fa, sol diye gidiyor. Bir daha okuyalım. La, mi, la, mi, re, do, si, do, re, re, do, si, do, re, mi, fa, sol. Evet arkadaşlar, la ile başladık. Şu şekilde hemen ilk bölümü yapalım. Hemen sadece en başı. Şimdi la'yı vurduk. Sonra mi bemole üçüncü parmağımızla basıyoruz. Sonra buradan beşinci parmakla re sesini çekerek alıyoruz. Şunu yaptık. La, mi, re, la, mi, re. Ondan sonra do, si, do demiş. Do, si, do'yu da e, hemen ba ile yapmış. Yani şöyle yapıyor. Do, si, do, si, do. Do, si, do. Birleştirelim. La.
Sonra re beşinci parmak tabii ki dördüncü pozisyondayız. Süsleme almış hemen yandaki perdeyle. Ondan sonra re, re, do yapmış. Yani şunu yapıyor. Re, re, do. Birleştirelim en baştan. Ondan sonra do'da kaldık. Do'dan si'ye çekme var. Yani parmağımızı şöyle koydum. Do'yu en son vurmuştuk. Kaldırıp si alıyoruz. Si alıyoruz. Ondan sonra ne yapmış orada? Si'yi aldığımızı düşünelim. Si, do, re, mi, fa, sol. Yani şunu yapmış. Do, do, si. Sonra si'yi buradan aldı. Do, do, pardon. Re, re, do, si, do, re. Böyle devam edecek. Şimdi bir oradan ben çalayım. Hem söyleyip hem bu şekilde yapması biraz zor oluyor. Şimdi si, do, re, mi, fa, sol yaptık. Fa'yı fa diyezde aldık. Ondan sonra sol alttan beşinci pozisyonu göstermiş. Görüyorsunuz beş P. Birinci ölçü parça biraz e, diğerlerine göre tabi daha zor ama çok zor değil. Çalışarak hepsini tamamlayacağız. Şimdi birinci ölçüyü ben bir çalayım tekrardan. Bir daha yapayım. Ne yaptık? Alt tezeneye sol beşinci pozisyonda bitirdik. Şimdi ikinci ölçüye geçelim. Biraz detaylı anlatıyorum çünkü bu parça biraz farklı bir sistemi var. Güzel bir parça. İkinci ölçüde beşinci pozisyondan devam ediyor. La sol yapmış. Bir okumasını yapalım. bir iki bir iki bir iki bir iki üç sistemiyle. La sol sol fa sol fa mi re do re re do si do re mi fa sol. Son bölüm aynı. Sadece ilk iki küme farklı. Onu hemen yapalım. Beşinci pozisyona gelmiştik. İlk kümeyi yapıyorum. İlk küme dediğim yani o ilk hemen beş notanın olduğu kümelendiği yer. Şöyle. La'dan sol'e çekme var. Üçüncü parmakla çekiyor, şey basıyoruz la'ya. Sonra sol çekiyoruz. Sonra alttan bağ yapmış sol fa sol.
Evet, burası şöyle bir tersliği var. Sol, la'dan sol çektik, sonra hemen sol fa sol yapmamız lazım. Şimdi burada kitapta dördüncü pozisyona fa'da geçiş yapmış. Ben bunu denedim, çok ters geldi. Ben de burayı beşinci pozisyonla tamamladım. Yani şöyle yaptım aslında. Hemen dördüncü pozisyona geçtim, pardon. La, sol, sonra hemen dördüncü pozisyona geçtim. Sol, fa, sol yaptım. Sonra fa, mi, re, do yapmış. Mi'ler bemol. Şunu yapıyor. Fa, mi, re, do. Re'yi çekmiş. Sonra ne yapmış? Re, re, do. Bu bölüm aynı aslında. Re, re, do. Yine beşinci pozisyon sol ile bitirdik. Şimdi baştan burayı çalayım. Bir de yavaş çalayım. Bir daha çalalım. Evet, iki ölçüyü birleştirelim arkadaşlar. Evet, ilk iki ölçüyü bitirdik. Şimdi üçüncü ölçüye gelelim. Tekrar ne yapmış? Hemen okumasını yapalım. La, sol, sol, fa, sol, fa, mi, re, do, re, re, mi, re, do, re, re, do, re, re, si, re, re. Şimdi burada farklı bir olay var. Son kümede görüyorsunuz notaların üstünde üç yazıyor. Triole müzik teriminde triole ya da bizim Türkçemizde üçleme anlamına geliyor. Burada şu demek, yani iki sekizlik nota değerinde üç tane sekizlik yazılmış. Pardon, on altılık yazılmış. Yani şöyle düşünelim. Burada iki, iki tane on altılık yerine aynı süre içerisinde üç on altılık e, okumamız lazım. Yani ne oluyor? on altılık yerine sekizi ikiye değil de üçe böldüğümüzde e, aslında böyle bir şey yok. Hani ben anlamanız için söylüyorum. bir bölü yirmi dörtlük bir notalar elde ediyoruz. Tabi bir bölü yirmi dörtlük yok. Ne yapıyoruz? bir, iki. Hani iki tane burada sekizli okuyoruz ya. Şey on altılı. bir, iki. O süre içerisinde üç tane. üç tane okumamız lazım. Yani şöyleydi aslında. Daha fazla uzatmayayım. Şöyle sadece bunlar iki on altılık olsaydı şöyle okuyacaktık. Do, re, do, re, do, re. Şimdi burada ne yapmış? Bir sekizlikte üç tane yapmış. Yani iki sekizlik değerinde üç tane okuyoruz. Tekrar yapıyorum. Do, re, re, do, re, re, si, re, re. Üçleme ya da triole diye e, müzik terimlerini de araştırırsanız çok rahat bulabilirsiniz. Şimdi bu kısmı çaldık. Çalarsak bir daha. Ne yaptı? Bunu yaptık. Sonra re, re, mi, re, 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 mi, re, mi bemol yine. Re, re, mi, re. Sonra do, re, re, do, re, re, si, re, re, do, re, re, do, re, re, si, re, re. Ne yapıyoruz? İki e, nota değerinde üç nota okuyoruz. Tekrar buradan birleştirelim. <clears throat> Nereden birleştirelim? İkinci ölçüden birleştirirsek.